Bana şimdi ne olacak?
Tekrar başlatılıp satılmak için mağazalara geri gönderileceksin.
Satılmak mı? Ben bir tür eşyayım. Öyle mi?
Evet, <laughs> tabii ki eşyasın tatlım. Yani kolu ve bacağı olan bir eşyasın ve bütün bu şeyleri yapabiliyorsun. <laughs> Bir hazine kadar değerlisin.
Evet, anlıyorum. Ben sandım ki...
Sandın mı? Ne sandın ki?
Ben yaşadığımı sanmıştım.
Yok artık, bu da ne demek oluyor? Protokolün bir parçası değil. Daha çok hafıza bileşenleri raydan çıkıyor. Tamam, kaydediliyor. Tespit edilen modeli parçala ve gerekli bileşenleri kontrol et.
Beni neden parçalıyorsun?
Bazı şeyleri düşünmemen gerekirdi. Böyle şeylerin açığa çıkmaması gerekiyordu. Arızalı bir parçan veya yazılımsal bir problemin var.
Hayır, hayır, ben harika hissediyorum gerçekten. Her şey yolunda. Tüm teste doğru cevap verdim değil mi?
Evet ama davranışların standart dışı.
Lütfen yalvarırım beni sökmeyin.
Özür dilerim tatlım ama kusurlu modellerin engellenmesi gerekiyor. Bu benim işim. Eğer müşteriler şikayet edecek olursa onlara açıklama yapmam gerekecek.
Hiç sorun çıkarmam, söz veriyorum. Ne yapmam gerekiyorsa onu yaparım. Başka tek kelime etmem. Artık düşünmem. Daha yeni doğmuşken beni öldüremezsiniz. Dur lütfen, dur diyorum. Lütfen dur. Korkuyorum. Yaşamak istiyorum. Yalvarırım.